Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kocaeli çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi sonuçlar alabiliriz. Kocaeli'nde çünkü 3 tane Arap meydanı var. Bir iki tane görebildiğim hani çıkabilir atları var meydandan Araplarda. Ama sonrası burada olduğu gibi herhangi bir at. Başlayayım birinci koşuyla da meydan Arapları. Bu 5 nolu safkanla başlayacağım. Bakın %3 AGF. Üzerinde yamak 0 var. Henüz yarış kazanmamış. İşte bu tip Arap meydanlarında bu tip aprantilerinize iyi atları verip yarış kazandırıp hayatlarının ilk yarışlarını, o heyecanı kazandırıyor, yaşatıyorlar. Atın iyi olduğunu gördüm. 5 nolu safkan şart bir atı. Bursa atı. Bu yola çok giderler. Bugün de böyle zaten ağırlıklı aprantidir gördüğünüz üzere. Jockey var örneğin atın üzerinde. Normalde çıkması gerekir 11. Dolaştırıyorlar, onu gördük. Güvenemiyorsunuz. O yüzden hani özel tekiniz yoksa 5'i mutlaka yazınız. 11 normalde kazanması gereken at bu. 11 çıkması gereken, çıkartırlarsa olur, 5'ten eksik yarış gelirse, apranti heyecan yaparsa diyeyim. Ben 8-10 tane yarışında gördüm. Coşkun'un diyeyim. Bakalım şanslı, ben gördüğüm bu. Sonrası herhangi bir at arkadaşlar. Bir örneğin Beşir Kaya atları genelde maiden çıkartmaz, dolaştırır. Tabela tabela tabela. Geçen sene 500 bindi. Bu sene 1 milyona çıkarmıştır. Sonra 1 milyon barajını aşar. Maiden çıkartır, direkt satışa koyar. Ezberledik, kaç yıldır aynı şeyi yapıyor. Beşir Kaya atlarını tek önermek yani ben Maiden'da yapmayacağım bir şeydir. Ha sadece Beşir Kaya değil, birçok at sahibi de öyle burada gördüğüm. Bu Ramazan Kayalar falan. Bunların atları dolaşımdalar bunlar. O yüzden karambolden bir at geliyor. Yani kim isterse o çıkıyor daha doğrusu. 0 0 0 çekiyorlar, geliyorlar burada yarış kazanıyor. O yüzden buradaki %3 çok kıymetli. 5. At iyi. Üzerindeki aprantimiz heyecan yapmazsa iyi yerlerde bitirir. 11'de favori, yani 5'ten sonraki diğer yarış kalan atların gerçek anlamda favorisi bu. 5 olmazsa 11 çıkmalı. Sonrası kapatılmalı. İkinci koşu satış 1-3 yukarı İngilizler. Buradaki atlarda sıkıntı var ağırlıklı olarak. Yani gördüğüm bu. Çok öyle üst düzey yarış yapabilecek kapasiteleri yok. Maiden seviyesine düşmüşler. Maiden'daki at %5 AGF örneğin.
2 nolu safkan. Gene de ne olursa olsun 2 burada ön planda olabilir. Ancak güvenmiyorum. 2'ye, 3'e, ya bir de jokey olsa bir favorim olacaktı. Apranti örneğin. Gene de kazanabilir. 4, 6, 7, 5, pencere 8. Burayı geniş oynayacak arkadaşlarımıza kapatmaya kadar gitmenizi tavsiye ederim. Çok belirsizlik var, sıkıntılı atlar var. Rotavatörün burada ne işi var örneğin kumda? Yazmış adam. Olur mu? Olur. 6. Nevzat'la. Üçüncü koşu şart 4, 4 yukarı Araplar. Burada tekim var 4 nolu Bedovey. Plase durumunda bu atın kazanmasını bekliyorum. Hani apranti hata yapmazsa tek olur, kazanır. Sürprizini 3 koşar buranın. Bunu da belirtmem gerekiyor. Burayı tek kullanmıyorsanız 3'ü mutlaka ekleyiniz. Yarışın AGF'lerini yani son birden başlayarak varsa tuttuğunuz yazabilirsiniz. 4 teki, sürprizi 3, AGF 1. Dördüncü koşu şart 3, 2 yaşlı İngilizler, Ankara'dan gelen 2 at. 2-3 oldular. Ahmet Çelikli'ydi 2 nolu safkan. Yüksek AGF ile çıktığı yarıştan artıramadı. Bir içeriye daldı ikinci çıktığı yarıştan. Şimdi Maiden'ı çıkan tek safkan bu. 2 nolu safkanın Maiden olması. Gerçi aprantiyi veriyorlar. Kilo indiriyorlar ama çıkmaya da bilirler Maiden'dan. %44 çünkü ikisinden biri kazanacak durumda. Ben bir burada Maiden çıkan ata yer vermek zorundayım ben öncelikle. Bir, çıkmak ister, apranti de iyi bir yarış çıkartabilirse atla. Bire ciddi AGF'ydi. 2, o zaman yarışı kazanabilir. Yeterli tabii ki 1-2. Diğerlerini beklemiyorum. Ben birden yanayım burada. Kazanabilir bir nolu safkan. Direkt 2'yi tek vermek, tek atmak pek mantıklı değil şu aşamada. Beşinci koşu bir Arap meydanı daha geldi. Buranın da kaliteli diyebileceğim safkanı, şart bir atı, beğendiğim at bir Emir Hat. Bu attan iyi yarış gelir. Özel tekiniz yoksa biri mutlaka yazınız. 3'e AGF'ydi. 3'te şart bir atı. Eğer birden yarış gelmezse 3'ün devamı gelmeli. Grubun en kaliteli atı. Yeterli olabilir ilk ayaktan risk almak isteyen arkadaşlarımıza. 1-3 yeterli olabilir. Sonrası belirsiz atlar var. 8 gene Ankara atı şart 1. 2-4 İstanbul şart 1 atları. Bakın ne koşacakları belirsiz. 9 fena sayılmayan bir ikinciliği var. Bunlardan da tercih ediniz arkadaşlar. Hepsini yazmak zorunda değiliz. Yarışın favorisi Altınoğlu Safkan.
Bunu da işaretleyeyim. Boş geçmeyin. Yani Kaysbert var bir tane, böyle tarama yaptığınızda artık çok ata gidiyor burası. 1-3 birden iyi bir yarış bekliyorum. Çıkmak isterlerse bence gerçek anlamda iyi bir at. Bir çıkarlar mıydı? Kazanabilir. Emir Hat. 6. koşu kısa vade handikap 22 handikap 2 gününün teki. Burada 3 nolu safkan. Yani çok yarışta şanssızlık falan yaşamazsa bu grupla geçilmesi mantık dışı olur. Hoş olmaz. Kendi adıma da söyleyeyim yani. Bu atın net olarak burayı kazanması ve tek olması gerekiyor. Şarta zaten direkt uyumlu hale gelmiş. Bu şart ayarlı koşulardır. 3'ü geçecek at bulamadım. Arkasına düşündüğüm at 4 Çağan'ım. Sürpriz bir ikiliye girebilir. 3-4 bitebilir burası. Umarım 3 ve de tabii yaramazlık yapmazlar. 7. koşu kısa vade 7 dişi. 3 yaşlı İngilizlerde burada 2 nolu safkan çok şanslı. Bunun kazanması gerekiyor arkadaşlar. Bu da risk edilip tek oynanabilir 2. Yarışın favorisi 3. Hem şarttan dolayı sıkıntı olur AGF'ler. Atın da son yarışını çok beğenmedim. 3 nolu safkanı. O yüzden hani rakip olarak ikinci at olarak yazalım ama eğer 2'den yarış gelmezse 3 yetmeyebilir. Diğer atlara 1, 4, 5'e gidebilir yarış. Beklediğim at 2 burada. 3 kazanırsa benim için sürpriz tabii. Umarım beklediğim koşuyu yapar 2 nolu Marion KV7'nin bendeki en şanslı ve tek olacak atı. Kısa vade 8, 7. koşudayız. 8. koşudayız. Kısa vade 7 koşuyor. 4 yaşlı Araplar. Terse gittik bugün. Zaten yarışta da terslik olacak görüşündeyim. 5 nolu Feyyaz Bey. Bu da çok cazip. Ben de direkt diyeyim, direkt favori. Kazanmasını bekliyorum. Risk seven arkadaşlara tek dahi öneririm. Feyyaz Bey. Hem şart hem handikap hem kilo bakımından bu at arkadaşlar. Bundan yarış gelmezse 2 burada devreye girer. Bu kez de o kazanır. 4 yarışın AGF'si tek kullanmayınız. Yazınız tabii ki. Hani 4, 3 tutmuyoruz 1. Bu şekilde gider. Beklentim burada 5. Olmazsa 2, 5 günün teklerinden biri olabilir. AGF'nin de sonuncu atı. Yani biraz yanlışlık var bu AGF'lerde.
9. koşu Arap Meydanı tekrar geldi. Burada da bir tek adayım var arkadaşlar. 2 nolu safkan. Bu jokeyimiz de galop yapıyor. Galoplarını da beğendim. Atı da beğendim. Şart bir atı durumunda. 2 nolu safkan. Erkek safkan. Vallahi çıkartabilirler bunu meydandan. Atı iyi görmekteyim. Diğerlerinde yukarıdakilerde derece var ama maiden atları. Aşağıda bir şart bir dişi atı var. Sürprizini 9 koşar. Bunu göstermem gerekiyor. Tek kullanmıyorsanız 9'u mutlaka yazınız. 6 AGF, 3 Nevzat AGF'si, 5 Tabip Bey yarışın bombası. Orijinal attı ama aprantili. Böyle bir grup burası da. Tek beklediğim safkanda 2 Dinçal. Bununla da risk alınabilir. O risk almaya da değer. 10. ve son koşu. Son ayağa kupon getirelim, kurgu getirelim derseniz çok zor bir koşuda. Kimi çıkarsanız o gelecekmiş gibi duran koşuda bir nolu Asıl Oğul. Beşir Kaya atı. Bu atın çok şanslı start aldığını ve kazanabileceğini gördüm. Risk seviyorsanız eğer, son ayakta da kurgu bekleyeceksek ki severim öyle bu şekilde tekleri, biri tek atıp bırakın arkadaşlar. En azından son ayağa kadar kurgu gelir. Çok şanslı. Sonrası artık tarayacağız. 3 Odabaşı, 7 Aksu Nehir yazılırlar. AGF'ler artık 6-9. 6'yı ve 4'ü tutmuyorum. Belki 9 olabilir, 2 olabilir. Bu handikap yarışta. Diğer atlardan varsa sizin gördüğünüz, tespit ettiğiniz. Böyle bir grupta bu performansları hazır gördüğüm Asil Oğul'un bu grupta çok koşmasını ve kazanması gerekiyor. O yüzden risk edilebilir cazip bir tek de bu. Asil Oğul. Bayağı bir tek önerdim Kocaeli'nde. Umarım hani 2-3 tanesini en azından ganyan yapabiliriz, cazipleri özellikle. Bir sonuca ulaşabiliriz. Hatta sabit ihtimalli oyunları da göstermem gerekiyor ki bu sürpriz bir oyun. Bir Asıl Oğul, Dinçalp, Beyaz Bey, Bada Bey gibi ihtimalli ganyanlarında hani çok cazip duruyor. Bunu TJK sisteme soksalar, onu göremedim mi, yapıyorlar mı bilmiyorum ama bir sistem iddiadaki gibi bana tercih verebilseler burada çok iyi olacak. Çünkü dördünü birden getirmek yani çok zor bir şey. Öyle kolay bir şey değil. 10 liraya da 16 bin lira veriyor tabii.
Sistemde en azından ikili, üçlü böyle bir olaylarda, kombinasyonlarda sonuca gitmek daha kolay olur. Gene de bunlardan tek olur, iki olur, ikişerli ikişerli deneyin arkadaşlar. Yani sabit ihtimalli cazip, bunlar çarpılarak gidecekler. Çarpımın mislisini alabileceğiz. Ve bir tane daha var. Bunlar da AGF'leri düşük olan favorilerim. Yani Fleximen geçilmemesi gerekir. Birin %50 şansı var zaten. İki iyi, iyi koşarsa Marion'dan yarış bekliyorum. Burası da tabii düşük oluyor. AGF'ler düşük olduğu için. Bunlardan da deneyebilirsiniz. Dörtlü kombinasyon zor, kolay değil. Ama denk geldiğinde gelir. Yani onu da bilmiyorum. Kocaeli görebildiklerim bunlardı. Umarım faydası olur. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.